Yaptım biliyor musun?
Para mı var oğlum?
Oo, ne yaptın?
Vallahi ayıp ediyorsunuz
Kanka saat Saat sabah 6 falan amına koyayım.
Thanks.
Ayıp etmeyin ya.
Uyumaya çalışıyorum, tamam mı? Pencereleri falan açık böyle sıcak içerisi.
Oğlum benim şey nasıl B'ye gitti lan?
Amına koyayım, bir tane kuş geldi kanka, bir ötüyor amına kulağımın dibinde sanki böyle. Telin üstüne geçmiş dibimde kulağım böyle. Sinirlendim amına koyayım, tek saçmayı şeyi doldurdum amına koyayım. Ateş ettim kuşa doğru, kaçmadı orası çocuğu.
Kaçmadı mı?
Kaçmadı, evinle de amına koyayım dedim, lan bu yanacak şimdi.
Kuşlarla zaten problemim var kardeşim.
Sinirlendim.
Amına koyayım, saçma sıktım.
Spike cage trigger.
Ha böyle yapıyor.
Evet Arap.
Who to smother first?
Öyle mi? Geldi mi sen?
Böyle.
Anyone have funds to spare?
Ya oğlum ne yapıyorsunuz siz ya?
Öyle öyle. <laughs> Bendim o. Sevda kuşu.
Ozan uyumuş.
Yok lan, video izliyorum.
Porno mu izliyorsun?
Video.
Porno.
One enemy remaining.
There you are, you little shit.
Gibi.
Tuzak bakıyor. Oy, geri gel, geri gel bir anda.
Spike down B.
Açacağım cage'i.
Saklı çektiriyor değil mi? Sikiyor birini.
Ölürsem video biter, geri gel.
O ne lan? Yılan.
Nasıl bait ama?
Reloading.
Dolu oldu adamlar.
For you.
For you Hermani.
One enemy remaining.
Bıçakla bıçakla.
Spike
Damn. Ağlasana iyi.
Keep up.
Devam edeceğiz.
Bu ne?
Ay.
İyi vurdun ha. Dört vurdum, ikisi benim oldu.
One down.
Saygısız.
Oy Mertcan'a bak. Şurada orospu çocuğu.
Here. See ya.
Flawless.